Arkadaşlar herkese merhabalar. Sönmez Pamuklu tarafı ile ilgili yaklaşık üç dört gündür yayın yapmıyorum. Kısa da olsa elimden geldiğince, dilimin döndüğünce e, bir yayın yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar Sönmez Pamuklu tarafından Amerikan doları bazında yaklaşık bir, bir buçuk ay önce haftalıklarda şu bölgenin önemli bir maliyetlenme bölgesi olduğunu, daha önce konuştuğumuz şurada bir range bölgesi var arkadaşlar. Buradaki range aşağıya doğru kırılırsa üç aşağı beş yukarı bu bölgelerin kırk yedi santlerin, bunlar bölünmüş fiyatlar, şey tarafında bölünmeden önce fiyatlar birazcık daha farklıydı. Ee, kırk yedi santlerin önemli bir destek bölgesi olacağını, bu tarafta günlüklerde şurada bir market yapısı değişikliği. Bakın arkadaşlar, market yapısı değişikliği. Şurada bir change of character geldi, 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 kırdı. Burayı kırdıran ne yaptı arkadaşlar? Burayı tuttu. Arkadaşlar market yapısı kırılımlar önemlidir. Bakın e, Sönmez Pamuklu'da hatırlıyor musunuz? Şuradaki bölge. Bakın A şöyle alabilirsin. Şuradaki bölge. Şuradaki kırılımdan sonra buranın selası okundu. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? B geldi. Geldi, kırıldı. Bakın şuradaki order block bölgesinden tekrar bir satış yedi ve maalesef burası aşağıya doğru döndü. Bu tarafta uyumsuzluklar vardı. Şimdi burada da Sönmez Pamuklu tarafında şuradaki market kırılımından sonra arkadaşlar burayı kırdıran aklınızda olsun. Bakın burayı kırdıran burayı tutacaktır. Şurada ya bir Cypher veya bir Shark formasyonu yedi yüz seksen altı veya şuradaki formasyon yapısının bir yüz on üç seviyelerine geliyordu. Bu taraftan bir düzeltme yiyebileceğini, fakat bu taraftaki düzeltmeden sonra arkadaşlar burada esas malın, bakın bıktırıp esas malın toplandığı aşamalar genelde borsa tarafında buralar oluyor. Burası buradaki konsolidasyondan sonra arkadaşlar gerçekten çok iyi prim yaptı. Şuradaki yapı üç aşağı beş yukarı. Hadi şurayı görmezden gelelim. Değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Şu bölgeye kadar yüzde yüz elli üçlük, yüzde yüz elli üçlük, yüzde yüz elli iki nokta doksan dokuzluk bir e, hareket yaptı. Aynı zamanda arkadaşlar bakın buranın şuradaki range bölgesi sıfır elli range bölgesinin şuradaki bölgenin trend kitlesi alınmamıştı hatırlıyorsanız. Burada trend kitlesi alınmadık. Neresi var? bir burası var. iki trend kitlesi alınmadık. Burası var arkadaşlar. Bu bölgenin sıfır elli range ile beraber bu bölgenin satıcılı olabileceğini kırk doksan altı, kırk üç otuz sekiz ve arkadaşlar şuradaki sıfır elli range noktası kaça geliyor bir daha bakacağım.
kırk bir yetmiş dört bölgesinin e, buradaki e, az önce bahsettiğim döviz kırılımından, dolar kırılımından sonra o bölgeyi destek olarak gören veya market yapısı kırılımını görüp bu tarafta işlem açan traderlar için iyi bir kar realizasyonu bölgesi olabileceğini konuşmuştuk arkadaşlar. Aynı zamanda şurada bir çanak formasyonu vardı. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız döndü, burayı yukarıya aldı. Arkadaşlar buradan sonra şurada belirttiğim seviyelerden sonra üç aşağı beş yukarı burada tekrar bir düzeltme yapısı gerçekleşti. Şuradaki düzeltmede ne kadar sürdü? Çok özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buradan üç aşağı beş yukarı buradan yüzde otuzluk bir marjla bir düzeltme yaptı. Daha sonra buradaki hareket şu an için yukarıya doğru gidiyor. Arkadaşlar bir kere burada haftalıklarda, özür dilerim günlüklerde, çok özür dilerim arkadaşlar. Günlüklerde şuranın üzerinde kapanış gelmediği sürece, bakın buranın üzerinde kapanış gelmediği sürece bu taraftaki satış baskısı devam edecektir. Çünkü e, bana bir pivot nokta lazım arkadaşlar. Bakın bu iki üç gün önce bir analiz yaptım. Örnek söylüyorum. Turex tarafında. Hatırlayanlar vardır. Turex tarafında. Demiştim ki hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın bana bir pivot nokta lazım. Pivot noktam neresi? Geldi. Geldi. bir, iki, üç kere burası ne yaptı? Kırılamadı. Geldi arkadaşlar bakın. Şurada ayın biri itibariyle burada kapanış yaptı. Dedim ki artık burası bu tarafta maliyetlenmek için doğru bir bölge. Niye? Bana bir pivot nokta verdi arkadaşlar. Bakın burada bu pivot noktayı verdi. iki günde üç aşağı beş yukarı burada yüzde on yedilik yukarıya doğru bir hareket oldu. Bana bir pivot nokta lazım. Yani şeyde de sönmez pamuklu tarafında da bana bir pivot nokta lazım. Bu pivot noktayı kırdırmaya sizin benim paramız yetmez arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. kırk bir yetmiş dördün üzerinde günlük kapanışlar görmem lazım. Çünkü burası elli Fibonacci seviyelerine yaklaştıkça bu tarafta satış baskısı maalesef artacak. Fakat orta uzun vadede daha önce bahsettiğim bir bat formasyonu ihtimali hala mevcut. Veya buradan dönüp bir Gartley'e, bir Butterfly'a, bir Shark'a, arkadaşlar bakın C noktası aşağıya doğru şarkı, bir Shark'a da dönebilir buradaki formasyon. Orta vade için asıl olan trendtir arkadaşlar. Şu an için e, trend yapımız değişti. Yüksek tepeler, yüksek dipler olarak devam ediyor. Burada elli Fibonacci seviyesinin üzerinde kapanış görmem lazım ki işte yukarıdaki rakamları konuşabileyim. Bir de arkadaşlar bakın şuradaki hareket çok dengesiz bir hareket. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada bir sürü gap boşluğu ve imbalance bırakıyoruz. Arkadaşlar bakın bu tarz hareketler çok keyifli gelebiliyor. Fakat bunların düzeltmeleri yarın öbür gün çok sert oluyor. O yüzden ben işin açıkçası daha böyle e, doldura doldura gelen bakın hareketleri seviyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın, geldi. Alçak tepeler. Bakın alçak dipler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Geliyor. Tepeler alçalıyor. Ne oluyor? Dipler alçalıyor. Tepeler alçalıyor. Dipler alçalıyor. Yani birazcık daha buradaki hareketlerin e, işin aslı şu kadar gap boşluğu, bu kadar imbalans alanı. Burada dengesizlikler var arkadaşlar. Bakın yarın öbür gün market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız buraları doldurmak isteyebilir. Sönmez Pamuklu'nun geçen bir temel analizine de baktık arkadaşlar. E, piyasa değeri, defter değeri uygun. Halka açıklık oranı düşük. Artık bu saatten sonra izleyip göreceğiz. Şurada çok iyi bir marj bıraktı arkadaşlar. E, değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Dediğim gibi bu saatten sonra ne olur ne biter arkadaşlar kestirmek çok zor. Çünkü burada bazı pivot noktalar var. Ee, buradaki pivot noktalar çok önemli aralıklar. kırk bir yetmiş dört burası önemli bir pivot nokta. Yarın öbür gün aslında doğru bir hareket şurada. Yani tahtayı ben yapıyorsam şöyle bir hareket yapardım. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şöyle bir hareket yapardım. Daha sonra şu bölgeye bir düzeltme yapardım. Dönerdim. Tekrar yukarıya doğru bakın. Tek tepeler. Bakın. Tek dipler olarak buradaki hareket orta vadede devam edebilir arkadaşlar. Şurada bir bat formasyonu, daha sonra buranın bir altı yüz on sekiz Fibo seviyesine kadar düzeltme. Orta vadede de burası dönebilir. Ve veya arkadaşlar yani bizim borsa çanaklarla yürüyor. Hani çok fazla harmonik formasyonlar borsa tarafında çok sevilmiyor. Şurada yarın öbür gün işte atıyorum bir fincan, belki günlüklere döndüğümüz zaman kulbunu yaptık, bilemiyoruz. Bakın şurası bir kulp formasyonu, bilemiyoruz. Önce burada küçük çanağı alacak, yarın dönecek büyük çanağı alacak. Bunlar da olabilir arkadaşlar. Artık burada sonsuz olasılık devreye giriyor. Yani burada tahtayı siz yapmıyorsanız buradaki sorulara cevap veremezsiniz. Ben şuradan beri söylüyorum arkadaşlar. Üfür, üfür, ipediz. Yani çok doğru bir bakış açısı değil. Ee, bir de şeyi söyleyeceğim. Bu tarafta hani her işin YouTuber'lığı oluyor, bu işlerin olmuyor. Aklınızdan çıkarmayın. Burada bir şey söylediğiniz zaman kendinizi sorumlu hissediyorsunuz. Ben şurada düşeceğini söyledim. Şurada ne olduğunu bilmediğimi açık açık söyledim. Burası ya aşağıya ya yukarıya kırılacak dedim. Maalesef aşağıya kırıldı arkadaşlar. Daha sonra şuradaki destek bölgesinin önemli bir maliyetlenme bölgesi olduğunu bakın on yedi on sekiz liralarını söylemiştik. Daha sonra burası yukarıya doğru tepki verdi. Şuradaki düzeltmede herkes şey dedi. Ben dedim ki ya buradaki düzeltmeyi bir bekleyin arkadaşlar ya. Artık hani şurada e, yatırım yapıyorum, geleceğe fiyatlıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diyen adamlara kimse bir şey demedi. Şurada ben düzeltme yapacağını söylemesine, söylememe rağmen buradaki düzeltmede ne oldu?
Ne oldu diyen bir sürü adam oldu. Arkadaşlar benim burada yanlış anlamayın. Hani e, her dediğim çıkacak. Hep ben doğruyu söylüyorum. Öyle de bir bakış açım, öyle de bir mantığım zaten yok. Çok rahat olun. Fakat arkadaşlar yani burası gerçekten kısa vadede yüzde yüz altmış arkadaşlar. Çok iyi para bıraktı yani. yüzde yüz altmış gerçekten çok iyi para bıraktı. Ee, altı yüz tane hisse senedi var. Bu benim Sönmez Pamuklu ile alakalı ee, çok böyle spesifik bir şey olmazsa e, işin açıkçası çok fazla yayın yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çok güzel hisseler var. Bakın yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Herkes elindeki hisse senedine kilitlenmiş durumda. Yani ben oradaki yayınları birilerine tüyo vereyim, bir şey yapayım falan diye anlatmıyorum ama oradaki yayınlardan bir şeyler öğrenmeye çalışın. İşin açıkçasını söyleyeceğim arkadaşlar. Bir şeyler öğrenmeye çalışın. Bakın bunlar önemli. Yarın öbür gün işte bir şeyler öğrendiğiniz zaman da dönersiniz. İşte para kazanırsınız, stop olursunuz, para kaybedersiniz ama akıllı ve mantıklı hareket edersiniz arkadaşlar. Ee, diyeceklerim şu an için bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.